Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli, değerli kardeşlerim, her cüzden bir sohbetimize, bir aşırı şerifimize devam ediyoruz. Bir aşırı şerifin manasını ve kısaca tefsirini yapmaya çalışıyoruz. Bugün Tevbe suresi altmış yediden yetmiş ikinci ayet-i kerimeye kadar inşallah yapacağız. Rabbim okuduğumuz ayetlerle amel edebilmeyi bizlere nasip eylesin. El münafikune. Bismillahirrahmanirrahim. El münafikune, münafık erkekler, vel münafikatu, münafık kadınlar, ba'duhum min ba'd, onların bir kısmı bir kısmındandır. Yani birbirlerindendir, birbirlerinin benzeridir. Ye'murune bil munkeri, emara bi harfi celle kullanılıyor. Kötülüğü emrederler. Ve yenhevne, yasaklarlar. Neha an harfi ceriyle kullanılıyor. Anil ma'rufi, iyilikten yasaklarlar. Hani iyiliği yasaklarlar. Ve yakbidûne eydiyehum, ve ellerini e, sıkı sıkı tutarlar, kapatırlar. Yani anil infaki fit taati, yani itaat uğrunda infak etmekten, harcamaktan, Allah için harcamaktan ellerini sıkı sıkı tutarlar. Nesullâhe, onlar Allah'ı unuttular. Yani terakû da'atehu, şöyle yazmışız. Terakû da'atehu, ona itaati unuttular. Fenesiyehum, Allahu Teala da onları unuttu. Allahu Teala'nın unutması diye bir şey var mı? Allahu Teala unutmaz. Allahu Teala'nın unutması demek e, onları unuttu, lütfundan mahrum bıraktı. Lütfundan mahrum bıraktı demek. Burada e, mecazı e, akliye lazime var. Ve terakehum min lütfihim. E, şey min lütfihi. Lütfundan onları terk etti. Yani lütfun, lütfundan mahrum bıraktı. İnnel münafıkîne, muhakkak ki münafıklar, hum onlar tekittir, el fasikûn, fasıktırlar, e, günahkardırlar. Evet. İnnel münafıkîne ismi innenin e, nasb alamet olarak ya var, yağlı gelmiş. Cemi müzekker salim olduğu için haberi ise el fasikun, o da e, merfudur, vavla gelmiş. Va'adallahul münafikine, Allahu Teala münafık erkeklere, vel münafikati, münafık kadınlara, el münafikine mef'ul, fail Allahu Teala. Bu vel münafikati da el münafikin üzerine atıf, e, mef'ul mansup olması lazım ama e, cemi müennes salim olduğu için onların nasb alameti kesradır. <clears throat> Vel küffara, daha el küffara da vel münafikati üzerine atıf ya da el münafikin üzerine atıf. E, küffarlara, kafirlere vaat etti neyi? Nara cehenneme, cehennem azabını vaat etti. Halidine fiha, içinde ebedi kalacakları cehennem azabını vaat etti. Hiye, o cehennem azabı, hasbuhum, onlara yeter, cezaen ve ikaben, karşılık olarak, ceza olarak cehennem azabı onlara yeter. Ve la'anehumullah, Allahu Teala onlara lanet etti. Ve lehum azabun mukimun, mukimun daimun demek, onlara daimi, devamlı bir azap vardır onlar için.
Evet. Entum ya eyyuhel münafıkune, ey münafıklar sizler kim gibisiniz? Kellezine min kablikum, kendinizden önceki kimseler gibisiniz. Kanu, onlar idiler, eşedde minkum kuvveten, onlar kuvvet bakımından sizden daha e, şiddetli idiler, daha güçlü idiler. Ve eksera emvalen ve evladan, e, mal ve evlat bakımından sizden daha fazla idiler. E, sizden öncekiler gibisiniz ama onlar sizden daha kuvvetliydi. Malları ve evlatları daha fazlaydı. Festemta'u bi halaqihim, bi halaqihim nasibihim demek. Festemta'u, onlar faydalanmışlardı. Neden? Bi halaqihim, nasiplerinden. Festemta'tum, sizler de faydalandınız. Bi halaqikum, bi nasibikum, nasiplerinizden. Ee, yani onlar paylarına düşenden faydalanmışlardı. Ee, evet. Festemta'tum bi halaqikum kemestemta'allezine min qablikum bi halaqihim. Yani sizden öncekilerin e, min qablikum, sizden öncekilerin paylarından, paylarına düşenden faydalandığı gibi siz de payınıza düşenden faydalandınız. Yani festemta'tum bi halaqikum, sizler paylarınızdan faydalandınız. Ne gibi? Kemestemta'allezine min qablikum, sizden öncekilerin paylarından bi halaqihim, paylarından faydalandığı gibi siz de paylarınızdan, payınızdan, nasibinizden faydalandınız. Ve huztum, daldınız, fil batıli ve ta'ni fil nebiyyi. Yani batıla, peygamber, peygamber hakkında kötü konuşmaya, ileri geri konuşmaya daldınız. Ne gibi? Kellezî hâzû. Sizden öncekilerin daldığı gibi sizler de batıl şeylere ne yaptınız? Daldınız. Dünya zevklerine, batıl şeylere daldınız. Ulaike, işte onlar, habitat a'maluhum fid dünya vel ahire. Onların amelleri dünya ve ahirette batıl oldu, boş oldu. E, boşa gitti. Yani bir karşılığını göremeyecekler. Ve ulaike, işte onlar, hum, onlar el hasirune, gerçekten zarar edenlerdir. Elem ye'tihim, onlara gelmedi mi? Nebe'ullezine min kablihim, kendilerinden önce geçen e, kendilerinden önce geçen milletlerin haberleri onlara gelmedi mi? E, o kendilerinden önce geçen milletler de kimlerdir onlar? Kavmi Nuhin, Nuh kavmi ve Adin, Ad kavmi ve Semud, Semud kavmi ve kavmi İbrahim'e, İbrahim'in kavmi ve ashab-ı Medyen'e, ashab-ı Medyen ashabı vel mu'tefikati, yani Kura kavmi Lud'un, Lut kavminin köyleri, kariyeleri, yani yerle bir olan şehirlerin, mu'tefikat yerle bir olan şehirlerin haberleri onlara gelmedi mi? Etethum rusuluhum bil beyinat, eta bi ile kullandı mı getirmek manasına geliyor. Pey, rusuluhum, peygamberleri onlara bütün mucizeleri, şey ayetleri getirdi, mucizeleri getirdi. Fama kânallahu, Allahu Teala olmadı, liyezlimehum, lamu cuhud, nefi tekit eder. Ya buradaki ma nefyini ne yapar? Lamu cuhud tekit eder. Allahu Teala onlara zulmetmedi yani.
Hmm. Allah onlara zulmediyor değildi. Velakin kanu, lakin onlar enfusehum kendi nefislerine yazlimune zulmediyordular. Vel mu'minune mümin erkekler, vel mu'minatu mümin kadınlar, ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onların bir kısmı bir kısmının dostudur. Yani e, mümin erkekler mümin kadınların dostudurlar. Ya'muruna bil ma'rufi onlar iyiliği emrederler ve yenhevne yasaklarlar anil münkeri kötülükten ve yuqimune kılarlar, ikamet ederler, sürekli yaparlar, ayakta tutarlar neyi? Es-salate namazı. Çünkü namaz dinin direğidir. Ayakta durmazsa yıkılır, din de yıkılır. Ve yu'tune zekate zekatı verirler. Ve yuti'ûnallaha ve rasulehu Allah'a ve Resulüne itaat ederler. Ulaike işte onlar e, sana söylüyorum bunlar seyerhamuhumullahu Allahu Teala e, onlara merhamet edecektir. İnnallâhe muhakkak ki Allahu Teala azizun azizdir. Yani mutlak galiptir. Hakimun her işinde hikmet sahibidir. Bu innallâhe Allah innenin ismi azizun haberi, hakimun de e, ikinci haberdir. Evet. Vaadallahu Allahu Teala vaad etti. El mu'minine mümin erkeklere vel müminati mümin kadınlara vaad etti. Neyi? Cennetin cennetleri. Öyle cennetler ki tecri akıyor min tahtiha altlarından <clears throat> el enharu yani alt kıyılarından e, nehirler akan cennetleri vaat etti. Halidine fiha içinde ebedi kalacakları altlarından e, alt kıyılarından nehirler akan cennetleri vaat etti. Ve mesakine dayyibeten fi cennati adn Adn cennetlerinde de e, güzel meskenler, köşkler vaat etti. Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Amin. Ve ridvanun minallahi Allahu Teala'nın rızası ise e, ekberu en büyüktür. Hepsinden daha büyüktür. Allah'ın rızası ise bunların hepsinden daha da büyüktür. Rabbim bizleri rızasına erebilen kullarından eylesin, rızasından ayırmasın. Zalike işte bu yani Allahu Teala'nın rızasına erebilmek huve o el fevzul azim en büyük kazançtır. En büyük kazanca erebilmeyi bu Ramazan günlerinde Rabbim bizlere nasip eylesin. Kanalımızı takip etmeyi ve çevremize duyurmayı, abone olmayı unutmayalım inşallah. Bu hayırda yarışalım, hep beraber ortak olalım.